Tamam mı?
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Nereye gideceksek gidelim ya.
Oğlum dur la, paçadan su düşecek şimdi ya. Allah Allah, atlayıp zıplama oğlum, düzgün yürü.
Abi saçma saç. Sa saçma sapan konuşma ya.
Lan zaten leş gibi kokuyor. Daha ne kadar saçma sapan bir olay yaşanabilir.
Al. İçine koyamıyor muyum?
He öyle koyuluyordu zaten. Enayi herif seni ya. Gel hadi ya, daha bilim merkezine gideceğiz.
Bilim merkezi mi? Bu ne ya?
Bilim merkezimiz var bizim. Yani vardı. Nereye gitti?
Vardı. Ne zaman vardı?
Ya hastanenin oradaydı ya.
Bun, bundan yıllar.
Hastane ne tarafta?
E sen daha şehri bilmiyorsun. Gel bu taraftan.
Oğlum ben şehri bilmem de ben yer altını bilirim.
Ya, <laughs> şehri bilmeden nasıl yer altını biliyorsun sen?
Sen bu şehrin altından altı şehrin üstünden büyük. Ayık ol sen bir, tamam mı?
Ee, hadi bakayım diyorsun. Okula gidelim mi?
Kardeş otobüs duraklarında yazar da genelde ya. Nerede oğlum bu ya? Burada da değil.
Kaybolduk ya.
La şehrin burası da kim çöp atıyor Allah'ına ya. Şu şehrin bir planlamasının yapılması lazım artık.
Allah yandın ha.
Oradaki adamlar ne yapıyor lan?
Bilmiyorum. Gözlüyorlar herhalde.
Ha şu binaydı lan, bu bina, gel gel. Bu bina. Aa, hastane karşıdaymış la. Gel gel.
<laughs>
Gel. Ne yürüdük yemin ediyorum, göç eden bedevilere döndük ha.
Aa, şu mafyalar. Selam abiler.
Selam beyler, selam. Görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz Hakan abi.
Görüşürüz aslanım.
Hakan abi hayırdır? Hakan Hakan.
Karışma. Ben boşa mı diyorum simitçiyiz diye.
Bilmeyin.
Doktor bey. Bu ne lan? Doktor bey ne yapıyorsun ya burada? Oğlum bu ne?
Adam inek bile tedavi ediyor.
La inek deneylerinden başladın. Git la. Git la.
Mı, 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 mı.
Ağlattın ya, ineği bile ağlattın. Sen nasıl bir insan oldun ya?
<laughs> İne, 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 ineğe başlat.
Sen ne vizyonsuz bir insan oldun.
Bu ne la? Oğlum hastane bomboş. Ne olmuş la burada?
İnsanlar işimi terk bırakmış, ne yapmış?
Bu ne lan? İki tane Hüsamettin var burada. Oğlum ne oluyor bu hastanede?
Aman aman çık çık.
Paranormal aktivitelik olaylar oluyor.
Çık çık korkunç.
Bu odada ne var? Hastane boş. Oğlum doktorun başına bir şey gelmiş olması gerekiyor. Bu hastane boş değildi. Her yanı doluydu. İçinde bir sürü hasta vardı.
İki tane de Hüsamettin var.
Olamaz. Senin bokun neden böyle kötü kokuyor öğrenemeyeceğiz artık.
Ya senin derdinin gerçekten <laughs> nasıl bir dert ya?
<laughs> Gel gel. Ben bu doktorun nerede olduğunu biliyorum.
<laughs> Yüzüyor değil mi burada?
Yok bakalım. Gençler kızlar afiyet olsun. Bir şey soracağım. Şuradaki doktor nereye gitti? Ya oradaki doktoru bilmem de. Benim bana bir doktor lazım. Ceren abla ne diyorsun ya?
Eee Seren'e
Ceren abla. Doktor yok işte. Doktoru arıyoruz biz de bu salakta ya. Doktoru nereden bulacağız? Ya doktor olur bulunur. Ne yapacağız Ceren abla Allah aşkına doktoru nasıl bulacağız?
<laughs> ya gerçekten
Ya manyak mısın sen?
Ya ne olacak oğlum, bulunur doktor. Aa, doktor mu yok ya?
Ya bunu bunu denize atayım mı?
Hasbinallah. Ne ima ediyor bu ya?
Bunu denize atayım mı ben?
Yok oğlum bırak ya, bırak kendi haline. Ya Rus abim sen ne yapıyorsun orada ya? Allah aşkına deliler kentine döndü burası ya. Abi ne yapıyorsun sen orada abi?
Şeylerle savaş.
Gençler, gençler,
He abi söyle. R'leri bastıracaksın, önemli o.
gençler babanız şaya gitmiştir. Ee,
Abi sen Rusya'nın Diyarbakır'ında mıydın? O nasıl bir şive ya?
<laughs>
Aa, o, o, oğlum beni niye suya atıyorum?
Allah.
Enayi misin sen?
Yanlışlıkla ittirdim, o şey oldu.
Bak bak bak.
Ha, tamam tamam tamam.
Bak.
Şş, İndir onu.
Allah Allah. Abi ne oldu, bu hastanenin doktoru nerede?
ya ben burada ben burada baş gündür yüzüyorum. Şu mafyalar benim sudan çıkmamı bekliyor. Neymiş, su yasası falan varmış. İşleri varmış. Yani dokunamıyorlar bana su içindeyken. O yüzden yanaşmıyorlar bana. Ama o doktor bey kaçmıştır.
Nereye kaçmış ya? Ne oluyor gene ya?
Ne doktoru ne kaçması abi? Abi sudan çıkıyorsun abi.
<laughs>
Allah abi mafyalar haşet edecek şimdi, izleyek mi?
Yok ya, gidelim hadi şu doktoru bulalım.
Abinin suda, sudan çıkası geldi bizi görünce, yemin ediyorum. Hasbinallah. Bu galeride araç var mı?
Hadi hadi gidelim.
Aha el koyuyorum buna.
<laughs> Ben de buraya koyuyorum.
Aha gel oğlum, burası burası. Oğlum buraya gel, buraya gel.
Dur ka
Oğlum bu kadar yavaş bir araba olamaz. Koşarken daha hızlı koşuyorum ya. Sen ne aldın lan öyle?
Hop. <laughs> Kırmızı kırmızı ya şşt, kırmızı kuşuma vurma lan.
Oğlum benden habersiz öyle şeyler binme la.
Kırmızı kuşuma vurma.
Bak bakayım kırmızı, kırmızı kuşun kalmış mı?
Lan lan lan.
Kırmızı kuşunu sünnet ettim bak. <laughs> Parçalar burada, al pilavını atacağım. Gel gel.
Senin var ya.
Arkadaşlar burada bir tablo var, bakın görüyor musunuz? Oo buraya yorumlar gelmiş bak, görüyor musun lan?
Gördüm, ne yazıyor?
Ne demiş? İbrahim demiş ki Ali'yi kurtarmışsınız, bu şaka değil, çok güzel olmuş. Bebek Polis çok komiksin. Ölüyorsun ölüyorsun, çok komiksin.
Ta, bak biliyorlar değerimi.
<laughs> Sen, seni, seni ezik bir aptal olduğunu söylemişler.
Değerimi biliyorlar. Değerimi biliyorlar, değerimi.
İşte sonra demişler ki Azrul gülmüş. İbrahim iyiyim demiş. Kral demiş. Kralın biri de ya. Arkadaşlar böyle güzel yorumlar atarsanız ben de sizin videoyu beğenmenizi, abone olup bildirimleri açıp arkadaşlarınıza bu videoyu gönderip aynılarını yaptırmasını söylerseniz ne olur biliyor musunuz?
İşte ya.
Tabloya çıkarır ve kalp atarım yorumlarınıza. Şimdi bu yorumlara kalp atmaya gideceğiz, tamam mı?
Tamam tamam, gidiyoruz maceradan sonra hemen.
Maceradan sonra. Tamam. Bu ne lan? Oğlum ya bu doktor canavar deneyi yapmış herhalde ya.
Bakayım hemen.
Yapma, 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 onunla girme.
Dur gireyim, içeri gireyim.
Hayır.
Oo oo oo, Chucky, Chucky var, kaç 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 kaç.
Ne oldu lan? Gel la buraya, buraya gel, buraya gel. Chucky'ler de beni yalnız bırakma. Chucky, sana da Chucky.
La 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 oo oo.
Aa!
Aa, yandım. Yandım anam yandım.
Aa, <laughs>
Yandırma beni. Ateşler içinde doldurma beni. Onu doğru okusam iyi olurdu.
ne diyorsun çocuğum ya? Attım şunu da attım.
Oğlum bu kadar yanık aldığı zaman insan beyin hücresi mi kalır? Sana döndüm ya.
<laughs> Ya sen de var ya adam değilsin ha.
Bir şey diyeceğim, sıcak bana mı çarptı yoksa ben kocaman bir dönen ayak mı görüyorum?
Allah! Allah! Yok yok o doğru.
Bak <laughs> sen de görmeye başlayacaksın.
<laughs> Evet ben de görmeye başladım. Lavdan herhalde.
Ya sadece ben kafayı yememiş.
Allah! Allah! Çok iyi.
Yani bir şey diyeceğim. Buraya silahsız niye geldik biz?
Bilmiyorum.
Bu ayak neymiş ya, öyle sabit kalsın. Lan! İki ay önce kaybettiğimiz golf arabası buradaymış lan.
<laughs> Onu nasıl kaybettim?
Bu nasıl geldi buraya?
Bence Çakiler kaçırmış onu.
La Çakiler vallahi dayaklıksınız ha.
Ah.
Sizi bu akşam gel şuraya ya.
Allah!
Ya arkadaşlar bu çocuk bu çocukta vallahi problemler var.
Allah!
Ben diyorum size de anlamıyorum.
Çekil. Çekil. Çekil.
Gerçek hayatta da böyle bu. At.
Allah aşkına geçir.
Silah at.
Geç dur dur. <laughs> Atladı.
Ya vur şu adamı ya. Kardeş ben size geçeyim. Aa! Ha, ha, vur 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 vur. Heh, şimdi atla oraya.
Tamam.
Ya enayi ya.
Allah.
Ya bu çocuk nasıl? Aa! Sen nasıl polis olmuşsun ya? Aa, aa, sıcak.
Sen de şey yapamıyorsun ki.
Sıcak Adana'da gibiyim. Adana oğlum bu silah en alınmaması gereken silah doldurmuş. Bunların hepsini bana ver bu arada.
Allah.
Dostum. Bunların hepsini bana ver.
Yok başka yok. Yani var da. Allah. Allah.
Hay Allah.
Allah.
Savaş.
Tamam.
Oğlum durdurmamız lazım bunları. Bu ne lan?
Tamam.
Sen nesin lan?
La ben Halo dayı, Halo. Hatırladınız mı? Halo'yum ben.
Alo sana ne oldu oğlum?
<laughs>
Ya doktora gittim. Doktor bana bir ilaç verdi. Böyle oldum ya. Doktor da ne yapıyormuş?
Ana. Halo'ya bak la.
O da hala o da halayı bulur ha.
Oğlum bu adamı şey yapmayak lan. Bunların hepsi bizim akraba galiba. Lan dur la dur la. Vurma. Hani sen de o silahtan yoktun hani?
Ya ya bir tane bir iki tane bir ya
Ya niye yalan atıyorsun? Bak kalbimi kırdın. Arkadaşlar böyle yalancı olmayın. Kalp kırıyorsunuz. Tamam. O ne, orada ne var?
o ge, baksana beni. <laughs> Önden bir bak.
Ne var bir bak bakayım.
<laughs> Ben baktım. Ben, ben baktım.
Sen, sen bak, sen küçüksün. Geç.
Hayır ben <laughs> baktım. Ben ikna oldum.
Geç geç. Geç.
Hayır hayır hayır.
Ya bir bak.
Hayır oğlum.
Ay çakiller var. Yapma oğlum yapma la. Adam ol la. Adam ol la.
<laughs>
La sen sakat mısın? Oğlum. Yapma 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 yapma. Ya oğlum bak devam edelim. Daha kurtarmamız gereken kişiler var. Doktor Bey'i kurtaracağız.
Doktor bey bence hapse atalım. Kurtarmayalım.
Lan ne yapacağız? Çıkabilir miyim?
<laughs>
Saçmalamazsan. Saçmalama. Gel. Gel. Ana! Doktor Bey. La oğlum bunlar ne yapmışlar la? Oğlum sen kimsin?
Dur ya ben hemen olaya intikal ediyorum.
La ben cama, lan ben cami hocasıyım. Alo, bunlar da benim cemaat.
Cam cemaat mi?
Alo, yapmayın la.
Valla ben onu bunu bilmem.
Camiydi, cemaatti hiç.
İmam Bey'in İm- İmam Bey'in telefonu çaldı la. Vallahi son medar gıcır gıcır iPhone olmuş. İmam Bey onu da çevirdiler mi şeye?
Çevirdiler yeğenim, çevirdiler. Abdestli oldu.
Ne anlatıyor bu ya?
Abdestim oldu. <laughs> Abdest.
Ne anlatıyor ya? Eyvallah kardeşim ya.
Doldurmadım, benzin doldurmadım ki.
Canım kardeşim benim. Ah! Ah!
Ne oldu ya?
Ah!
Gene niye ağladın ki sen?
Ah! Ah! Görürsün gelince. Beyler bir sakin olalım ya. Beyler, beyler siz kimsiniz? Bizim hangi şeysiniz?
Allah.
Ne oldu? Biz kartun kediyiz. <laughs>
Ana lan lan bunlar bizden neymiş lan?
Allah. Bunlar bana saldırıyor bu arada. Bunlar
Lan kartın ketler. Allah'ınızı seviyorsunuz. Elleme.
Oğlum gel buraya. Gel bir tadına bakacağız. Gel.
ne datmış ya?
Ya abi şu şu daha da attı bak.
Ne datmış?
Şu daha da attı bak abi. Şuna bakarsanız daha eğlenebilirsiniz.
Dat.
Gel buraya oğlum. Oğlum bana vurma. Bana vurma. Zehirlendim.
Dur dur dur.
Zehirlendim. Zehirlendim. Dur hadi kartın kete vur.
<laughs> Bana, sen bana, sen bana vuruyorsun ama.
Kartın kete vur. Ya oğlum yok öyle bir şey ya, gel. Bırakıyorum bunu.
Tamam hallettim.
Orada kartın ket var. Bulaşmayalım. Şurada kapı var. Kapıdan gidelim. Şşş, gel buraya.
Tamam geldim.
E, aleyküm selam. Selamun aleyküm.
Oo.
Ne var orada?
Silah var, silah varmış.
Oo, efsane bir şey varmış bak.
<laughs>
Bak bu varmış bak. Gördün mü? Ha?
Silah vardı, al hadi al.
<laughs> Gel. Ulan bu telefon sesi. Lan birader. Oh. Lan ne vuruyor? Yapma. Uh.
Sen hayırdır?
Hadisenin şarkısına döndüm yemin ediyorum. Aa!
Aa, bu ne?
Lan doktor bey. Bunlar ne lan doktor bey? Oğlum adam ne yapmış?
Dok Doktor bey değil gibi sanki bu.
Doktor. Doktor bey. Ya beyler bir sıkıntı oldu. Ben deney yapıyordum. Ondan sonra uçarak yürüyen devasa tek kollu canavarımı elde ettim. Ya doktor bey.
İyi halt yedin. Yani bir de
Doktor bey bizim sana mühim bir sorumuz var. Ne oldu gençler? Doktor bey e, benim kardeşimin boku çok kötü kokuyor. Bunu araştırır mısınız?
ya vuracağım bu çocuğu ben artık.
Bu, bu değerli konu için beni buradan kurtarırsanız tabii ki bakacağım. Çok bakmak isterim.
Ya doktor.
Ama şey çocuk da lazım bana. Çocuk da iki üç hafta yanımda kalsın.
A, şş, a, şş, şş.
Bol bol ben ona e, yemekler vereceğim. Sıçacak, tamam mı?
Ya oğlum bu beni şey yapar.
Tamam doktor bey.
Zombi mombi yapar bu beni.
Bir şey yapmaz oğlum, bunlar yanlışlıkla oldu değil mi doktor bey? Affedeceğim size. Ya evet evet dikkatsizlikten oldu ya. Tamam adam adam deney uğruna yapmış bunu ya.
Dikkatsizlik diyor ya.
Gel buraya adamım benim ya. Gel lan. Bebek polis.
Dur dur dur.
La bırak bırak oğlum, bunu sergileriz la hayvan diye. Gel gel doktor aldım. Gidelim senin bokuna baktıralım.
Tamam hadi gidelim.
Ay çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Ben baktırmayacağım ha.
Ya bir şey diyeceğim. Çocuk bende kalacak değil mi? Doktor bey kal kalmayacak lan. Allah Allah. Bebek bezine vereceğiz sana, bakacaksın. Tamam o da olur ya, o da olur. Ama sonra bana bu çocuğun boku niye canavar olmuş falan filan demeyin.
Bu beni klonlar ha. <laughs>
Doktor bey ne diyorsun ya? Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoya tıklamayı unutmayın.
Of, of.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Doktor Bey'i sonra çözeceğiz.